Ben çıkıyorum. Birlikte git koşarak koşarak koşarak.
Önümüzde burada.
Oo. Oldu onu. Ben arabalarının artık canını benden çok iyi yedi.
Gel. Bir. Selamünaleyküm. Sukula gidiyorum. İstersen gel kanka.
Aleyküm selam kardeşim. Hiç fark etmez. Nasıl rahatsan sen.
Peki abi. Tamam.
Beraber takılalım.
Problem yok. Bir silah bulayım. Adamlar yanımda.
Ben de silah koydum çünkü bulamadım. Bunu buldum. Bunu hallettim abi.
Tamam abi.
Gidiyorum abi yanına.
Gel abi. Bir kişi daha var herhalde.
Aynen öyle. Sanki ayak izi ben de gördüm.
Ben bir sargı döneyim abi. Şu yanımızda yeşil ev var ya, onda abi.
Tamam abi. Şey vereyim mi? Vereyim mi sana?
Burada.
Enemies ahead!
Geldim abi arkandayım.
Oo. Gel abi direkt içeri gel.
Tamam tamam tamam.
İçeri. Arkadaşı gelecek şimdi.
Arkadaşı geldi şimdi. Tamam ben seni tuttum. Kiti de attım buraya dostum, direkt gitti o.
Tamam abi.
Geldi. Ben çıkıyorum. Yapma be.
Gel buraya gel.
Heh, adamsın. Geldim abi.
Kit lazım mı abi?
Güzel. Yok sen bas ya. Sıkıntı yok, ben sargı falan öyle.
Yok tamam. Sen kiti al şimdi abi. Ben de ben de ağrı kesi ağrı kesi sargı var.
Ağrı kesici falan bende bol.
Ben kiti dönüyorum. Yok yok sargı sen dönme. Kiti al. Kiti al. Kiti al baba. Kiti al.
Tamam tamam tamam. Karadenizlisin.
He abi. Geliyor adam.
Seni hiç alakadar etmez.
Tamam gelsin baba. Gelsin. Nerede lan bu?
Dışarıda abi. Kendisi bottur zaten. Gel abi bir bakalım.
Oo, bot değilmiş, gel. Arkamda mısın?
Evet, geliyorum geliyorum yanındayım.
Tamam abi. Bekle abi, bir ses alalım önce. Tamam, üst katta.
Ses hiç duyamıyorum ya.
Üst katta. Gel abi.
Girişte girişte. Aynen o girişte.
Tamam tamam.
Hah, tamam.
H K M'si var abi, al istersen.
Ben aldım. Bende A K vardı. Mermilerini de aldım. Ben bu A K'yle çok oynayamıyorum.
Güzel, tamam.
Bu acil silah değiştirmem lazım.
Acayip kasıyor abi. Az önce ben o yüzden düştüm, kastığı için. Şimdi bir hafiften lootlayalım buraları.
Adam yok. Benimki de fena kasıyor. Benimki de fena kasıyor da. Abo! Karşıdan sıktılar. Çok fena sıktılar dost.
<laughs>
Tokiler'de.
Dikkat et abi. Bir lootlanalım, ondan sonra çıkalım yola.
Zor attım kendimi yemin ederim. Dur abi sargı döneyim hemen.
Dön abi.
Evet.
Uzun şarjör alıyorum sana.
Silah. Olur abi. Adam akıllı bir silah bulursam tamamdır.
H K M'yi sevmiyor musun?
Yok ya, A K'yle çok oynayamıyorum. Fazla sekiyor.
Evet abi. Doğru.
Buraları temizlemişiz.
Sukul mu Toki şey Toki mi Rozhok mu?
Nasıl arzu edersen. Toki'de adamlar vardı biliyorum. Onlar sıktılar bana.
İyi. Gidelim o zaman oraya yavaş yavaş.
Hadi gidelim. Aa geldi, arkadan geldiler. Geldiler. Ay şerefsiz. Geliyor abi ortadan koştura koştura koştura.
Bir dakika.
Arkadaşını tutuyor bakayım.
Tutsun tutsun.
Herhalde arkadaşını tutuyor.
Tutmuyor.
Yok geldi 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 geldi.
Turn it, leave it, stop, format it, touch it, bring, bring it, pay it, watch it.
Kitin var mı? Pardon, ser kit yok bende ya.
Reis sen
Pardon abi, tutmamışım ben seni.
şeylerde vardır belki, adamlarda vardır ya şimdi.
Var var.
Onlara bakalım. Eyvallah. Öyle bir silahla yakalansaydım keşke. Bunda bir şey yok.
İnternetimde problem var.
Bunda bir şey yok. Lan bir kit yok.
Sargı margı vereyim sana.
Ben de var abi sadece. Dur. Hemen halledeyim.
Abi şu anda internetim problem ya.
Ya
Bir dakika abi.
söyleme biraderim.
Bakayım.
Benimki de efsane kasıyor, efsane donuyor. Çok fena.
Benim anlamadım niye bu kastı ki şimdi ya. Şey internetim niye yok ki şimdi? Tamam düzeliyor galiba. Hadi oğlum düzel ya. Abi senin şarjörünü buraya attım.
Tamam abi geldim.
Geldi araç.
Aa, araç geldi. Araç aldı mı? Araç durdu önümüzde abi.
Durmadı abi git.
Ben daha sarı dönemedim lan. Geliyorum abi hemen yanına.
Yok yok uzağa atıyorum ya.
Yukarı mı çıktılar onlar?
Şeye gittiler onlar, e, Pochinki'ye gittiler. Abi hiç çıkmayalım buraya, açık alana çıkarız şimdi.
Toki'lere gidelim mi?
Toki'deki adamlar bize geldi abi zaten.
Ee,
Ya internete bak ya, kanser ol.
buradan.
Aa araba araç. Aa iki araç.
Enemies ahead!
Gel zamanı şimdi gel.
Geldim abi hemen.
Şimdi tam zamanı.
Biliyorum koştum.
Onlar aynı araç mı? Aynı adam mı ya?
Evet. Vallahi onu göremedim.
Aynı.
Hemen bir altı x'e bakayım.
Aynı.
Adamı gördüm. Adamı gördüm tepeye doğru. Dostum.
Tepeye doğru mu burada?
Enemies ahead!
Bir tanesi arka taraf. Aynen. Oo, biri fena sıkıldı bana gene. Ulan bir tek beni mi buluyorsunuz arkadaş ya?
<laughs> Bir de ben varım abi.
Robotlar ya. Gören bana sıkıyor, gören bana sıkıyor. Dikkat et reis.
Yanına full abi.
O değil, biz çok açık alandayız o yüzden.
Sargı da bitti şimdi.
Sen nesin? Şey, e, ateşsin.
He ya. Ateş.
O yaramaz. Buz olsaydın iyiydi.
Sen de ateşsin. Hey ya. Arkamıza sağımız solumuz sağlam alırdı.
Kamil gösteriyor solda.
Bir de oyun oynarsak ben bunu seçerim. Nasıl sıkıyor pezevenk ya.
Buradan biri daha geliyor.
Enemies ahead!
<laughs> Onun leşini çaldım ya.
Ya diğeri buradan bir yerden sıkıyor. Fena sıkıyor şerefsizi. Birini bayılttım.
Helal. Bas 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 bas.
Tamamdır. Dur, sakin ol gidin dur. Ama takıldı.
Tamam.
Hadi be.
Eline koluna sağlık.
Eyvallah kardeşim. Ama arabadakine ne kadar sıktım ben.
Dikkat.
Aha.
Dikkat et.
Skarı alayım ya.
Al abi.
En azından Scar'la oynayayım anasını satayım.
Şu M yedi yüz altmış ikiyi alayım ben başta. Benim silahım.
Ha ben buraya bir dünya yedi altmış iki bıraktım. Bunlar senin işine yarar. üç x falan lazım mı? Atayım mı?
Yo yo yo, her şeyim benim tamam. Allah razı olsun. Şimdi sakin oynayacaksın abi. Benim on iki kilim var. yirmi on dokuz kişi daha var. Bunu ben video çekiyorum şu anda, atma a, on iki.
Kaç kişi, kaç kilim var?
Atmam lazım bunu.
Maşallah. Ne oldu adamı ya.
YouTube'a atıyorum abi video falan.
Dostum sanki bu evlerin oradan da biri ateş etmişti.
Aa, önümüzde önümüzde.
Enemies ahead!
Onun kankisini bulalım. Onun kankisini kankisini.
Aha arabalar geliyor, arabalar geliyor.
Helal.
Tamam. Bunu da ben aldım abi.
Çok iyi, çok iyi. Abi bunlar da kit mit ne var ne yok alalım. Ben elimdeki şey sekiyor ya. iki x.
Hiçbir şey yok ya. Ha, bir tane kit çıktı.
Tamam.
Sonunda M dört verdi.
Bana da M dört verdi. M dördü alayım.
Ey yavrum benim.
Abi alana var ya, alana düşeriz abi yanlışlıkla.
Aynen M dört iyidir abi. Aynen. Şuralarda bir yere sallayalım kendimizi.
Salla abi, rahat oyna. Acemi oyunu yok burada. Acemi oynamıyoruz. Rahat.
Güzel oldu ya.
Şimdi dedim ki Hacı abi, ee, dedim selamünaleyküm dedim, buraya gidiyor. Biri var. Ya da sen miydin o erkek sen?
Abi.
Ha, dedim ki e, selamünaleyküm falan filan. Baktım aleykümselam olur kardeş dedin ya bana. Dedim ulan yaşı müsait biri geldi geldi diye mutlu oldum yani.
Hı hı. <laughs> Eyvallah. Yaş kaçtı baba?
yirmi iki yaşındayım abi.
yirmi iki. Benim biraz yaş azıcık büyük olabilir sanki ya.
Evet abi.
<laughs>
Senin mi?
Ben otuz ikiyim.
Ee, olsun da ne problem var?
He, benim için de hiç problem yok. Ama evet, genelde ben böyle e, eşleşmeli oynuyorum. Genelde on yaşında on bir yaşında bebeler arkadaşlar geliyorlar.
<laughs> Evet, anlaş anlaşılması, anlaşılması biraz zor insanlar işte.
Çok hoş olmuyor ya. Muhabbet edemiyorum. Aynen.
Çıkalım mı buradan yavaş yavaş?
Aynen öyle. Olur baba. Nereye gidelim?
Ee, drop nereye biz oraya. İhtiyacımız var çünkü.
Aynen. Ama sadece bir tane kitimiz var ya.
Evet, bende de bir kit bir medkit var. İstersen lootlanalım, burayı bir lootlayalım istersen. Tabi varsa burada bir şey.
Baktım da bir şey bulamadım ama şu evlere de bakalım hemen hızlıca.
Ha, kit, kit buldum bir tane daha.
Kit buluruz ya. Önümüzde de adamlar var. Yüksek ihtimal red zone verdi.
Hmm, olsun. Şu e, drop atacak biraz sonra abi, ona da bakacağız inşallah.
Tamamdır.
Hah şey, internet geldi ya. Abi ben internetsiz oynadım az önce. Sıkıntı.
Şey, e, beş elli altı ihtiyacın var mı?
Hayır. Tamam, drop attı, gidelim abi.
Ha, iyi tamam. Tamam, bir kez tutamamız da varmış abi. Aha, bir tane medkit buldum.
Ha.
Çok güzel oldu.
Evet. Bir bize mesaj atmış. Yok. Şu botlarda modlarda bir şey çıkmaz mı ya?
Ha, sol tarafa drop attı.
Kastı, kastı.
Şeye binip gidelim mi araca?
Aha, araç almaya geldim abi. Orada da araç vardı da şunun lootuna bakıp öyle şey yaptım.
Hı.
Geliyorum hemen. yüz yirmi beşte.
Tamamdır. Ben de sana alalım. Evet, gördüm abi.
Sen hiç öyle iyi değilsin abi. Gidelim de yolda jip bulalım.
Aynen öyle.
Memleket?
Ben Antepliyim. Senin?
Rizeliyim abi. Oo, burada adamlar var abi.
Rize. E, meslek neydi?
Ben öğrenciyim abi. YouTube, YouTube'a video atıyorum bir de o kadar.
Aynen.
O adam var.
Oo. Ben öğretmenim
Öğretmenim,
Çok iyi abi.
ama e, dur bakayım adamları göremedim ya.
bugün canlı ders var mı?
Ha önümüzde önümüzde ha burada.
Oo. Tamam. yirmi tamam. Sağ tarafta sağ tarafta diyelim. Severim seni ya.
Bir dakika gel abi ağacın arkasına.
Ne iyisin ya. Tamamdır.
Yapıyorum bu sporu değil mi abi? <laughs>
Yapıyorsun bu işi gerçekten. <laughs>
Eyvallah sağ ol abi. Ee, daha sekiz kişi var abi. sekizin beşi ben alsam, şey beşini ben alsam yirmi iki. Ama şunların lootuna bakmam lazım. Tamam. Hadi be. Dur şuradan bir tane bu nerede bu?
Tamam.
Ha, huzur meleğine bir bakalım, huzur meleği var mı? Tamam yok. Sıkıntı yok. Huzur meleğini biz buluruz. Yukarıda adamlar vardı abi. Biz buradan tüyelim.
Diğeri yok mu?
Yukarıda bak.
Aa, bunda Groza var. Groza ile oynan, oynuyorsan.
Yukarıda adamları atsana.
Enemies ahead!
Tamam gördüm.
Birini baydıktan sonra arabaya atlayacağız abi. Info. Tamam gördüm.
Tamamdır.
Gördüm. Vurdum ona.
Haydi be. Gördüm. Benim olduğunu. Ben arabaların lastiklerini alıyorum.
Gel. Bin arabaya. Arabaya bin.
Bas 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 bas. Şimdi ben de bununla çıkıyorum.
Sıkıntı yok. Bas.
Yeeey! Ne oluyor ulan burada?
Tamam. Çok iyi. Çok iyi.
Eline sağlık.
Estağfurullah. A V M'si var.
İ- İlyas herhalde isim değil mi?
Sen. Efendim abi?
İlyas herhalde isim.
Evet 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 abi.
Tamam.
Abi.
Bende M yirmi dört var. Çok tatlı oldu bu.
Tamam. M yirmi dört alsana abi.
Bende var var. M yirmi dört.
Ha, tamam ben aldım o zaman. Bakıyorum.
Burada A U G var ya. Ben A U G alıyorum.
Al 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 al. Sıkıntı yok. Abi benim sadece yeleğe ihtiyacım var.
A U G iyidir.
En korktuğum şeylerden biridir yani yelek.
Yelek, iki yelek var şurada yaralı ama işini görür mü bilmiyorum.
Yok ben huzur yeleği kullanıyorum. yüzde yetmişi kan.
Benimki de kötü durumda, yalan yok.
Araba araba dur.
Evet araba geldi. Neredesiniz lan?
Enemies ahead!
Birini baydıktan sonra araca atlayacağız abi.
Gördüm. Benden çok, çok iyi yedi.
Araç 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 araç.
Geldim, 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 geldim. Mermiyi de hemen doldurayım.
Hadi be hadi be.
Gidelim. Bas abi, bas, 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 bas.
Abi az şimdi adamlar bizi alacak biliyor musun?
Evet.
Eyvallah abi.
Nice.
Abi on numarasın, çok harikasın.
Yine araç gördüm. Araç gidiyor, araç gidiyor.
Nerede? Şu mu?
Marked a location. Enemies ahead.
Adam var mı orada?
Orada durdular. He?
Tamam.
Adam indi o araçtan.
Tamam sen bin abi arabaya bin. Arabaya bin abi.
Geldim abi, bir dakika dur.
Tamam abi.
Hiç binemedim. Tamam.
Sorun yok abi. Sen kusuruma bakma.
Yok baba. Evet şimdi.
Abi şu drop'u alsam ben başka bir şey istemeyeceğim. Sadece yelek. Hala yeleğim aynı şekil.
Abi, sen al abi dur ondan sonra duruma göre.
Kaskım full zaten. Kask senin. Adam mı var lan orada? Solda ağzın orada.
Ben de sanki gördüm. Bir dolaşsana bir abi.
Yok yok gel.
Yok, yanlış konuşuyoruz.
Aynen abi.
Sen al abi.
Tamam. M iki yüz kırk dokuz al abi. Çok iyi. Çok var abi.
Var mıymış M iki yüz kırk dokuz? Aldım.
<laughs> Bugün var ya bir groza bir avuk. <laughs>
Evet, yani şey seçiyoruz. Ben gideyim sen sür abi.
Sorun yok abi.
Tamamdır. Ben bu arada senin mermisini tamamlayayım.
Ben abi şu aşağıdakileri halledelim iki dakikaya. Kastı. Burada adam gelecek. Basalım abi. Uyar mı?
Tabii tabii tabii. Tek kişi diyorsun zaten.
Basamadık.
Sıkıntı yok.
Hadi hayırlısı olsun. Gel arka arkaya. Sen nere ben oraya. Gördüm.
Gördüm gördüm gördüm. Adam, adam burada. Bir bomba sallayacağım.
Tamam. Sakin.
Ha?
Bu rüzgarı kim açtı? Abi bu Ka- Kamiller şimdi bizim sese gelecekler.
Herhalde bu ölmeden önce
Yerimiz güzel. Sıkıntı yok. Basacak.
hiç görmedik onları da ya.
Basacaklarsa da bassınlar. Hayırlısı olsun. Hadi bakalım. Abi oldu yirmi. <laughs>
Alana gidelim dostum.
Gidelim abi. Geliyorum abi. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Gözlerimiz açık olsun. Bir o yan bir bu yana bakalım abi.
Her yerde ama benzin bitti.
Benzin mi? Dur.
Burada mı?
Dur, dur, dur.
Allah cezanı versin.
Abi direkt üstündedirler.
Tepeye atabilirsek kendimizi.
Ha, şalterdedirler onlar. Gel. Bismillahirrahmanirrahim. Kul euzu bi rabbin nas, melikin nas. <laughs>
Euzubillahimineşşeytanirracim.
Abi içerideler onlar.
Bismillahirrahmanirrahim. Bu ne uzu bir
Ayak seslerini duyamadık ama.
Ben de duyamadım ama abi. Eminim onlar içerideler ya.
Lan bir görüntü ver lan.
Kamiller pusmuş bizi bekler abi. Bizi yiyecekler yani aşağıda. Ya da ne yapalım biliyor musun abi?
Ne yapsak ya?
Abi açıktan gidiyorsun hem de çok. Abi gördüm adam burada.
Enemies ahead!
Ben hani belki beni görürler. Orada mı?
Yani öyle gördüğüm gibime geldi. Gördüm bak orada.
Sağdan sıkıyor, sağdan sıkıyor.
Gel gel.
Oo.
Biri sağda.
Evet.
Biri sağda, biri solda. Abi sağ tarafa gel. Sağ tarafa gel. Gel sağ tarafa. Gel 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 gel. Gel gel gel. Gel. Etinden korkanın kemiğini. Gel. Siz ayrı ayrı düştünüz ya.
En sevdiğim.
Ha, siz siz ayrı ayrı düştünüz ya.
Yapıştır.
Siz bilirsiniz. Gel abi. Kamil burada.
Enemies ahead!
Tamam. Sen canını bas.
Biri temiz.
Canını bas. Canını bas. Gel bu tarafa. Canını bas.
Ama bastım ben.
O alana girecek. Helal.
Yes.
yirmi bir kill. Eline koluna sağlık.
Kardeş sen ne yaptın ya?